Murat bu gemi salağa gelmedi hala.
Kanka her yer karambol, her yer senin mekanın. Dal artık.
Ananızı sikeyim ya. Hadi ya, hadi ya. Ya biraz fazla olsak var ya.
Az bir şey ya.
Ben diyorum
İki kişi falan.
bir tane gerizekalı 3 gerizekalı gelsen yok ya. Yok yok. Biri diyor dışarıdayım diyor. Dışarıda ne bak?
Şu Elijah kimdi? Ha bu benimle vs atan adam. Bak o benimle vs atan adam.
Abi şu Raven Felix çok güzel at skill'i kullanıyor. At skill'inizi kullanın.
Çıkıyor muyuz?
Tamam o bende.
Hadi çıkıyoruz.
Çık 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 çık.
Hadi.
Ya orta, karambole gir, karambole gir. Ortaya. Emirhan yavaş bas amına.
Jason.
Kanka tüm okçular bir anda bana döndü ya.
Mustafa neredesin? Geldin mi?
Geldim geldim abi geldim.
Gel abicim. Gel. Ben grupta değilmişim amına koyayım. Başvurun reddedildi uyarısı geliyor direkt. Benim savaşçıya istek atın.
Şu ÇFDR'i alın ya da şu şeyi Raven Felix'i alın.
Başlasana bok yedik ama.
Ananı sikeyim. Skill atamadan öldüm. Şu benim savaştığım adamı loncaya çekmeye çalışalım.